Erden Timur'a tehdit, federasyona tehdit, hakemlere tehdit, dernek başkanına tehdit, Gökhan'a tehdit, Haluk'a tehdit, taraftara tehdit. Ya bu arkadaş, peki bu kadar tehdit var. Bu Ali Bey'in başına niye bir şey gelmiyor abi? Ali Koç'un başına mesela niye bir savcı Ali Koç'a arkadaş sen bunu tehdit ediyorsun bir soruşturma başlatmıyor? Niye dava açılmıyor? Niye yani? Bunlar niye? Ali Koç bu ülkenin vatandaşı değil mi? Başka bir ülkenin vatandaşı mı Ali Koç? Yani ben Ali Koç'un yaptıklarının onda birini yapmış olsam, yani bugün Ali Koç'un Erden Timur'a söylediklerinin onda birini ben Ali Koç'a söylesem sürüm sürüm süründürürler beni mahkemelerde. Sürüm sürüm süründürürler mahkemede beni.
Yani bunlar Fenerbahçe Kulübü Başkanı'nın yani içine sindirememesi gerektiği durumlar. Yani bu hale geldiysen zaten senin çekip bırakman lazım.
Bir kez daha altını çize çize basa basa tekrar etmek istiyorum. Yani umarım Fenerbahçe'deki imza kampanyası sonuç verir. Çünkü futbol iklimindeki bu nefretin son yıllardaki yegane sebebi Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç'tur. Ali Koç bu ülkenin sporu için bir beka sorunudur.
Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'tan önce Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor ve diğer birkaç kulübün taraftarı nefret ediyordu. Şimdi kendi taraftarı da nefret ediyor. Dolayısıyla taraftara rağmen orada kalabilmesi çok normal değil. Ben Ali Koç'un kendisini bu hale sokmasından dolayı utanmadığını da düşünüyorum. Tam tersine gerçekten onların şuna inandığını düşünüyorum. Fenerbahçe'de bir oyun var ve o oyunu Ali Koç'a karşı değil Fenerbahçe'ye karşı yapıyorlar ve Ali Koç buna inanıyor. Ali Koç kendisinin başarısız olduğuna inanmıyor. Problem burada zaten.
Ali Koç'un icraatlarından ben alt alta sıraladık.
<laughs>
Bizim arkadaşlarımız çalıştılar. Onunla ilgili bir sıralama var. İlk geldiği sene Fenerbahçe'yi küme düşme hattına düşürdü. Neredeyse Fenerbahçe küme düşüyordu İlk geldiği sene. Ersun Yanal'la çalışmam, siz benim kafamdaki Fenerbahçe'yi anlamamışsınız dedi. Ersun Yanal'la çalıştı. Fenerol kampanyasında bu sene öyle transferler yapacağız ki hocamızın kalbine inecek dedi. Ve çok kötü bir transfer stratejisi yaptı. Bielsa seviyesinde hoca getireceğim dedi. Pereira'yı getirdi. Yarım kalan hikaye dedi. Fenerbahçe bir Kolkır diye bir oyuncu transfer etti, hiç oynatmadı. Mesut Özil geldi. Mesut Özil'e dedi ki artık şu marketing ve reklam işlerini bırak, futbola odaklan dedi. Jesus için elin Portekizlisi dedi. Max Kruse'ye hayatının pokerini oynadı dedikten sonra dünyanın tazminatını ödemek zorunda kaldı.
Şimdi öğrendim Şanlıurfa'dan Uchende Ogundu diye bir tane oyuncuyu transfer etmiş galiba Fenerbahçe. Adamlar Osimhen'le uğraşıyor. Sen kalkıyorsun Ogundu'yu transfer ediyorsun. Ben söylüyorum bunlar gitmeyecek kardeşim. Bak söylüyorum bunlar gitmeyecek. Bunlar En-Nesyri Eylül ayında yapmasının sebebi de bu.
En-Nesyri'yi Araplara satacaklar. 3 büyük transfer planı var. Bir tanesi Lukaku. Uchenna Ogundu abi. 19 yaşında Nijeryalı santrafor. Sen 18 yaşında Şanlıurfaspor'da oynayan bu oyuncuyu alıyorsun. Al tamam abi. Çok büyük bir yıldız da çıkabilir ileride.
Tüm serileri bitti. Başkanlık döneminde Fenerbahçe her takım şampiyon oldu. Galatasaray şampiyon oldu, Trabzon şampiyon oldu, Başakşehir oldu, Beşiktaş oldu. Basketbol başında taraftarın üzerine yürüdü. Tribünlerden aşağıya taraftarın üzerine atladı. Göztepe'de bir taraftarın saldırısı sebebiyle yere düştü. Megafonla Trabzonspor dönüşü çok tuhaf işler yaptı. Pereira'ya tercümanlık yaptı orada. Mesut Özil'e mikrofonu verdi. Daha doğrusu megafonu verdi. Yani Ali Koç'tan önce üst üste 3 kez Euroleague finali oynayan basketbol şubesi Ali Koç döneminde ilk 3 yıl perişanları oynadı. Sistem yapı diyerek takımın başına getirdiği ve patron dediği takımın hocası Koku'yu maç bitimi takım otobüsüne bile almadan kovdu. Akhisar'dan takımı İstanbul'a otobüsle döndürdü. Galatasaray yenilgisi sonrası bu mağlubiyet <laughs> şampiyonluğun habercisi dedi. Yaşlı futbolcu almayacağız diyerek 37 yaşındaki Dzeko'yu transfer etti. Dernek baskınını gerçekleştirdi. Daha önce salladığı Aziz Yıldırım'ın stat projesini, yani alt yalanı deyip salladığı projeyi kendi projesi gibi kamuoyuna anlattı. Jorge Jesus ve Mourinho'ya inanılmaz rakamlar ödedi. Mesut Özil, En-Nesyri gibi oyunculara fahiş paralar verdi. Fatih Terim'e sokak kabadayısı dedi. Öncesinde sarıldı. Rambo Okan ondan makas aldı. Bitmek bilmiyor. Yani Süper Kupa finaline çıkamadı. Abdullah Avcı ile Galatasaray Abdullah Avcı'ya sunum yaptırdı. Ondan vazgeçti. Yani o kadar çok var ki Kulüpler Birliği Başkanlığı'nı bıraktı. Geri döndü. Aziz Yıldırım Mourinho demeseydi Mourinho'yu getirmiyordu. İsmail Kartal'ın oğlunu yardımcı antrenör yaptı. Galatasaray stadını bastı. Şerefsizlere, haysiyetsizlere rağmen gerçek şampiyon biziz dedi. Kendini gerçek şampiyon ilan etti. Filan gibi o kadar geldiğinden beri büyük skandallara imza attı.
Bir diğeri teknik direktör, dünya markası diyorsun. Adam kazandık diyor mesela. Türkiye'de 2 tane lig var, birisini biz kazandık diyor falan. Yani bu inanılacak gibi bir durum değil.
Geliyorlar, büyük geliyorlar. Yani herkes gitsin diye uğraşıyorlar ama onlar büyük geliyorlar. Büyük geliyorsunuz da neredesiniz ya? En son Acun Ilıcalı'yı Kayseri maçı sonrası gördük. Sahada kaybettik şampiyonluğu açıklamasıyla. O gün bugündür kendisinden haber alınamıyor. Yani nerede olduğunu bilmiyoruz. Ali Koç'u Yüksek Divan Kurulu toplantısında gördük. Sonra TRT Spor'da gördük. Sonra baskında gördük. Acun Ilıcalı'yı televizyonda bile görmüyorum ben yani. Abi çok güzel işte. Yani ben Türkiye'deki bu yaklaşımın hastasıyım. Bayılıyorum. En sevdiğim şey. Ya sat hayali Sezon başında başkan yürü Acun desin, siz o zaman görün beni filan. Aa bravo Acun. Bravo işte Acun Ilıcalı, helal olsun sana. Alo ben Emre abin. Emre abin bütün transferleri yaptı. Neydi? Perotti sakatlandı. Oynamadığı maçların bütün parasını Roma ödeyecek. Bravo Emre abi filan. Sonra Allah belanı versin Emre abi filan. Ali Koç büyük başkan, işte bizim beyaz atlı prensimiz filan. Gelecek, dertler bitecek. Sonra hadi git artık Ali Koç. Acun Ilıcalı geliyoruz, büyük geliyoruz. Hakemler, yapılar, onlar bunlar filan. Sonra Acun Ilıcalı Kayserispor maçı sahada kaybettik biz bu şampiyonluğu. En azından bu son kurduğu cümleyi takdir ediyorum. Yani en azından hani kendisiyle çelişiyor ama doğruyu sonunda buldu. Günün sonunda hepsinin bombası patladı. Mourinho'nun da patladı, Acun Ilıcalı'nın da patladı, Ali Koç'un da patladı. Hepsinin patladı.
İmza konusunda yani ben o imzanın hukuki zemininin oluşabileceğini düşünmüyorum. Yani çünkü sürekli bir taraftan aidatlar yatırtırılıyor. Bir taraftan da imza toplanıyor. Yani şimdi aidatların yatırtıldığı her süre imza sayısının da artması lazım. Yani öyle bir izdiham falan olması lazım imzada. Ben hiçbir yerde öyle bir izdiham görmedim. Stat etrafında kurulan, açılan işte noterde hazır bulunduran noterde dahil olmak üzere öyle hummalı ben işte 13 bin, 10 bin sayıya ulaştım falan öyle bir imza sayısı duymadım. Ben imzayla bu işin çözülemeyeceğini düşünüyorum. Yani Ali Koç'un inandırılması ve ikna edilmesi lazım. Yani aday olmak istiyorsan ol kardeşim ama Eylül'de değil. Çünkü sen Türkiye Futbol Federasyonu'nun seçim tarihi açıkladığı tarihe bile karşı çıkıp yeni gelecek olan federasyon Haziran'daki bak Haziran ayındaki ilk de açıklanan Mehmet Büyükekşi'nin gittiği kongre. O kongre için bile ya çok geç, niye hemen şimdi gibi bir reaksiyonu vardı Ali Koç'un. Ama kendisi için olunca Eylül'e atıyor. Yeni gelecek olan yönetim, senin kurduğun hoca, senin kurduğun takım, senin kurduğun teknik kadroyla yeni yönetim göreve gelecek ve devam edecek. Tek amacın herkes biliyor. Tatlısı kurnazlığına gerek yok.